Merhabalar değerli dostlar. Bugün sizlerle Çatalca Çiftlikköy'deyiz. Çiftlikköy'ün tam meydanındayız. Arkadaşlar Çiftlikköy Çatalca'daki yine en büyük köylerden bir tanesi. Eski belde belediye, sağlık ocağı, muhtarlığı, PTT'si. Onun dışında tabii ki son zamanda tüm köylerin bahçeleri düzenlendi. Çok güzel ve doğal bir köy, Karadeniz köyü. Gördüğünüz gibi köy muhteşem bir şekilde. Değerli dostlar, şu an Çatalca Çiftlikköy'de birçok temel ihtiyacınızı köyün içerisinde kendiniz görebilirsiniz. Kasabı, çarşısı, manavı, bayan kuaförü, düğün salonuna kadar her şey var. Tüm ihtiyaçlarınızı burada merkez köylere gitmeden de görebilirsiniz. Siz değerli tüm dostları Şehr-i Vadi gruba bekliyoruz. Her şey gönlünüzce olsun.